Çocukları güven aldıktan sonra ben iş yerine gideyim dedim. Müftülük meydanına geldikten sonra depremin olduğunu ben orada anladım. Her taraf yıkılmış.
Saat üç gibi bir itfaiyeci geldi. Elinde bir tane hiltiyle. E, annemi mezara defnettikten sonra ben hiç durmadan tekrar enkaza geldik. Biz çarşıya geldik. İşte çalışmalara başlattık.
Sonra iş makineleri gücüyle tabi. Tamam, orada e, tanıdığım insanlar var. Biliyorum yani ben bunu enkazın altında kalmışlar. Yani bir şeyler yapabilir miyiz diye çırpınıyoruz ama insan gücüyle yapacağımız hiçbir şey yok. Yani bunları anlatmak e, kolay değil aslında. İnsan duygulanıyor da.
İsmim Abbas Akbayır. Müftülük meydanında temizlik görevlisi olarak çalışıyorum. altı Şubat deprem sabahı evden çıktık. Sağ salim, şükür yani evimizde bir yıkım yoktu. Sonrasında arabamıza bindik, yola çıktık. Bir sakin bir yere. Ondan sonrasında çocukları güven aldıktan sonra ben iş yerine gideyim dedim. İş yerine geldim. Yine yani mahallelerde de yıkım olmadığı için yani depremin tam bu kadar şiddetli olduğunu da hissetmedik. Müftülük meydanına geldikten sonra depremin olduğunu ben orada anladım. Her taraf yıkılmış.
İsmim Kenan Akçadağ. Deprem gecesi benim çocuk ders çalışıyordu o saate kadar. Bizi kaldırdı. Biz kalktık, dışarıya çıkamadık. seksen saniye içeride kaldık. Deprem azaldıktan sonra dışarıya çıktık. Çocukları arabadan içine aldım, dışarı çıktım. Bu arada yukarıdan altıncı kattan sesler geldi apartmanda. Kaldık diye. Ben tekrar çıktım, onları indirdim. Arabaya bindik. Bu arada annemleri aradım, cevap vermediler. E, yollarda trafik de sıkıştı. Ben yürüyerek yaya gittim çarşı başına. Oraya vardım, abimle yengem çıkmıştı ama beş kişi yoktu. Yeğenlerim, annem yoktu.
İsmim Cuma Kartal. Deprem sabahı tabii bizim oturduğumuz yer müstakil kesim olunca çıktık dışarıya çocuklarımız falan. Herhangi bir yıkım olmamıştı. Ama hava bir türlü aydınlanmadı o gün sabah. Çocuklarımızı güvenli bir bölgeye aldıktan sonra işimize geldik. Benim çalıştığım bölge yıkımın en büyük, en çok olduğu bölgelerden biriydi. Yeni Hükümet Caddesi.
Sonrasında belediyenin oraya aşağı gitmek istedim. Yani oralarda biraz dolaştık. Ondan sonra geri tekrar o kapıcı arkadaşları, orada çalıştığım arkadaşları, ailemde bir şey olmayınca yani orada arkadaşları çıkartmaya çalıştık. Kent meydanında hizmet, orada işte misafirlere yani orada dağıtıma gelmişler. Onların şeylerini falan temizledik oraları.
Ben o arada annemin evini bulamadım zaten. Annemin evini bulamadım ben. Birbirine girmişti evler. Abimle yengem ateşin başında görünce biz oranın olduğunu anladık zaten.
E orada da abim şuradan çıktık dedi. Bir ufak bir koridor oluşmuş. Ben oraya girdim, çok çağırdık. De annemde de zaten hiç şey yoktu. Bir çizik bile yoktu. Üç kişi daha sığardı içine. Yani yan yana koltuk, koltuklara tapla koltuğun üstüne gelmiş, altı boşta kalmış. Yani anlatamıyorum ya, taze, hacım biraz tazelendi, kusura bakmayın. Allah kimsenin başına vermez. Saat üç gibi bir itfaiyeci geldi. Elinde bir tane hiltiyle pacadan girdik. Pacayı oyduk, pacadan girdik. Zaten önce yeğenimi buldum. Sonra oğullarını, sonra gelini bulduk. Sonra en son annemizi bulduk. Bu da akşam beş gibi. E, annemi mezara defnettikten sonra ben hiç durmadan tekrar enkaza geldik biz, çarşıya geldik. İşte çalışmalara başlattık. E, ben günlük gittim geldim, günlük gittim geldim. Allah kimsenin başına vermesin. Allah yani düşmanın bile başına vermesin. Kendi acımızı unuttuk zaten orada. Oradaki acıları görünce biz kendi acımızı unuttuk zaten.
İş makineleri gücüyle tabi. Tamam, orada e, tanıdığım insanlar var. Biliyorum yani ben bunu enkazın altında kalmışlar. Yani bir şeyler yapabilir miyiz diye çırpınıyoruz ama insan gücüyle yapacağımız hiçbir şey yok. Yine de tabi orada onların yakınlarıyla beraber bir haber alabilir miyiz diye, ne yaparız diye. Yani bayağı bir şey yapıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi imkanlarımızla yapabildiğimiz kadar. Orada apartman görevlisi arkadaşlar vardı. Onlar sağ çıktılar enkazdan. Sonradan gördüm onları da ben. Yani böyle görünce yani sanki onlar yeniden doğmuş gibilerdi enkazdan sağa çıkınca. Bir aile ortamı gibiydi orada esnaflarla. Tabi onların arasında kaybettiklerimiz var. İnsan çok üzülüyor. Yani bunları anlatmak e, kolay değil aslında. İnsan duygulanıyor da. Allah'ım e, mekanlarını cennet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Tüm şehir, deprem şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.